Kapılar çıktı mı?
He?
Arabadaki sandalyeler çıktı mı?
Evet, çıktı.
Rızaiye Mahallesi'ndeydi evimiz. Ağır hasardan dolayı yıkıldı. Burada devletten, TOKİ'den ev aldık. Yeniden buraya taşınacağız. Üçüncü kattayım. Kira öder gibi daireyi ödeyeceğim. Henüz daha net belli olmadı. Kaç lira verecek, kaç lira alacaklar. Onları daha sonradan kararlaştıracaklar. Vallahi devletten Allah zarar vermesin. İşte evlerimizi teslim etti. Kura çekimiyle insanların başına böyle bir felaket daha gelmesin. Cenab-ı Allah'tan niyaz ederiz. Taşınacak da yavaş yavaş taşınıyoruz. Yavaş yavaş eşyalarımı getiriyorum. İşte kamyondan gelecek eşyalar.
Memnunuz. Yani 2+1 biz dedik ki şey olur yani kullanışsız olur, ufak olur ama yok. Güzel yapmışlar. Ev sahiplerinin elinden de kurtulduk. <laughs> İşte o şeyden iki tane kolon hasar görmüştü. Benim oğlan anne bak ben uzağa gidiyorum, siz burada birden çökerse ne yaparsınız? Bütün millet taşındı. Biz de mecbur kaldık taşınmada. Ya Allah, Allah razı olsun. İşte yaptı bize verdi. İşte kiradan kurtulduk. Minnetten kurtulduk. <laughs> Vallahi. Kız kardeşim bir de bu oğlum. Benim öbür oğlan da TOKİ evlerinde.